Kazanım altmış sekizde devam ediyor. Şimdi burada demiş ki grafiği verilen fonksiyonların tanımlı olduğu aralıklarda maksimum ve minimum değerleri. Maksimum en büyük, minimum en küçük değer. Şimdi burada maksimum değer alabileceği en büyük değer. Y'ye baktığım zaman üç. Maksimum değeri üç. Minimum değeri ne fx'in? Eksi iki. O zaman minimum eksi iki. En büyük değeri üç. f ikide üç oluyor. F eksi dörtte eksi iki oluyor. En küçük değeri de eksi iki. Bunu rahatlıkla görebiliyorum. Şimdi geçtim diğer soruya. Burada maksimum değer bak ok ucu sonsuz, yani artı sonsuza gidiyor. O zaman maksimum değeri yok. Çünkü artı sonsuza gidiyor maksimum değer. Minimum değer ise bak en az eksi üçe kadar iniyor. Minimum değer eksi üç diyeceğim. En, en küçük değeri eksi üç ama en büyük değeri belli değil. Sonsuza gidiyor. Burada bak iki ucu da açık. Artı sonsuz, eksi sonsuz. Yani en büyük ve en küçük değer bilinmiyor. Maksimumu da yok. Minimumu da yok. En büyük değeri de yok, en küçük değeri de yok. Çünkü uçları açık. Sonsuza kadar gidiyor. Artı sonsuz, eksi sonsuz arasında. Geçtim diğerine. E buraya baktığım zaman maksimum alabileceği en büyük değer. Bak fonksiyon şuraya kadar çıkmış, altıya kadar çıkmış, altıdan geri inmiş. Maksimum alabileceği en büyük değer altı. O da f ikide alıyormuş tepe noktası diye düşünüyorum. Minimum ise bak şurada minimum bir bölü ikiye kadar iniyor. O da eksi bir değerinde. F eksi bir bölü iki eşittir bir bölü iki. Minimum değerim ise bir bölü iki oldu. Maksimum minimum değer en büyük ve en küçük değer. Bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.